Elbette seni kasabanın en şık restoranına getirdim.
Fırında fasulye.
Ay!
Oh, yok artık.
Henüz değil Şef Bingo.
Daha öpüş yapmadılar mı?
Hayır, henüz yapmadılar. Gerçekten çok üzgünüm. İşe yeni başladı. Şimdi bunlar menüleriniz. Ayrıca çatal ve kaşıklarınız da var.
Sana şık bir yer demiştim.
Şimdi siparişiniz nedir?
Spesiyeliniz nedir acaba?
Emin değilim. Şefe bir danışayım. Hey şef!
Ne?
Spesiyelimiz neydi?
Neyimiz?
Spesiyelimiz!
Neyimiz dedin?
Spesiyel yok.
O halde fırında fasulye alayım.
Çok iyi. Ben hemen dönerim. Çatal setinin keyfini çıkarın.
İzninizle ben hemen dönerim. Hey tilkiler sizi! Fırında fasulyeden başka bir şeyiniz yok mu?
Fırında fasulyenin nesi var?
Hiç romantik değil.
Evet galiba başka bir şey yapabiliriz.
Özel bir şey mi yani?
Evet, özel bir şey.
Aa, romantik bir müzik açayım. Bunu bize bırakın. Şimdi gidin ve öpüş yapın.
Ama hey! Ah, ben geldim.
Romantizm henüz başlamadı mı?
Yakında sevgilim... Adın ne demiştin?
Ah, ne kadar incesin.
Oh!
Aa, bu da ne? Biraz romantik müzik.
Aa, bu çok hoş.
O halde bana kendinden biraz daha bahset.
Hey! Bırak beni.
Ah!
Eğer müsaade edersen...
Ne? Beni terk mi ediyorsun?
Sadece tuvalete gidiyorum.
Aa evet, şu köşede, kitaplığın hemen yanında.
Aa, çok şık.
Onunla neden hala öpüş yapmadın?
Siz bu kadar gürültü yaparken nasıl yapayım?
Bence daha romantik olmalısın.
Deniyorum. Sanırım eski oyunlarımı unutmuşum. Uzun zaman oldu galiba.
Biraz daha hızlan Romeo. Biz bir öpüş görmek istiyoruz.
Oo, bu özel görünüyor.
Ben geldim.
Çok güzel madam.
Peki tuvalette iyi vakit geçirdin mi acaba?
Seni anlamadım.
Bluey, sana ihtiyacım var.
Bir dakika. Romantik ol. Vay canına, çok güzel.
Spesyal yaptım.
Gerçek yemek kullanmışsın.
Bu özel sayılır mı?
Evet, bu gerçekten özel bir şey.
Romantizm falan olmayacak, öyle değil mi?
Ah, evet, üzgünüm. Nasıl romantik olunacağını unutmuşum.
Ben de öyle. Sürekli yorgunken hiç kolay olmuyor.
Evet ve her 5 dakikada bir bölünürken...
Akşam yemeği. Fırında fasulyeniz ve işte özel akşam yemeğiniz.
Vay, işte bu çok özel.
Şefimiz özellikle sizin için yaptı.
Aa, ne zahmet ettiniz.
Buyurun madam.
Teşekkür ederim. Çok iyi.
Numara yapma, yemelisin onu.
Evet, gerçek hayattaki gibi ye.
Sorun şu ki...
Beğenmedin mi yoksa?
Beğendim ama...
Yani özel olduğunu düşünmüyor musun?
Sadece ben...
Bekle, pek romantik olmayacak biliyorum ama değişelim mi? Seninki lezzetli görünüyor.
Aa, tamam. Sanırım yapabiliriz.
Romantizme. Bu harika.
Bitirmeniz gerekiyor.